Bütün gün temizlik yaptım. Çok yoruldum. Karnım da çok acıkmıştı. Hamburgerimi ve içeceklerimi afiyetle yemeliyim.
Anne, evet benim oyuncağımı alıyor.
Nasıl yani?
Uh-oh.
Evet. Git bak.
Allah Allah, hadi gel bir bakalım. Ay Enes ya, yemek yiyecektim ama benim karnım. Enes, abinin oyuncağını neden alıyorsun?
Siyah oyuncakları.
Bak çok kızmış ama. Bak hala kaçıyor. Niye güzelce?
Biz onu yakalayalım.
Niye güzelce oynamıyorsunuz?
Onu yakalayayım mı?
Enes'cim, Serhancığım, benim karnım çok acıkmıştı ama ben yemek yemeye gidiyorum, tamam mı?
Ben sizi hazırlayacağım.
Siz burada oyun oynayın. Ben yemeğimi yiyip geliyorum. Aa! Yemeğimi kim yedi benim? Hay Allah! Serhan! Serhan!
Ayı yedi.
Nasıl ayı yedi?
Evet. Arkamda.
Ya şu göbeğe bakar mısınız?
Baksana.
Gerçekten o yemiş.
Baksana şişmiş mi?
Evet ama izinsiz yenir mi? Başkalarının eşyaları, yiyecekleri.
Hayır.
Evet. Ne kadar ayıp. Bak ayıcık.
Ayıp ayıp.
Böyle bizim yiyeceklerimizi bize sormadan yiyemezsin.
Yiyemez.
Evet. Bak hareketlere bak.
Böyle.
Bak şimdi de üzülüyor. Neyse tamam, afiyet olsun.
Nereye çarpacaksın?
Ama bundan sonra karnın acıktığında bize söyle, tamam mı? Hadi sen de arkadaşına söyle, bir daha annemin yemeğini yeme de.
Bir de annemin yerine yeme izin istiyor.
İzin iste. Heh, aferin sana, bravo. Tamam mı? Ayıcık. Bak hareketlere bak, hareketlere. Bak şimdi dans ediyor.
Bak adam.
Allah Allah. Bu <laughs> ayı da çok komik bir ayı ya. Bu ayıyı görünce benim gülesim geliyor. Çok komik hareketler <laughs> yapıyor ya. Neyse bir daha gideyim kendime bir şeyler hazırlayayım bari. Baksana karnım da çok açtı benim ya. Tamam hadi siz oynayın ben. Karnımı doyurmam gerekiyor.